Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Dead Space 2'nin 5. bölümünde karşınızdayım. Abim yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Anca el kol yapıyor.
El kolay yapma lan.
Şuradan mermi alak. Hadi geç. Kapıyı aç. Uy! <laughs> Ben de atlayacak sandım. Karanlıkta gidiyorduk. Kafamızda 6 yazıyordu. Sebebi belli değildi. Ve adam dönmüyordu. Aha bak, al sana şekillik. Lan git git avrat, git avrat. Al şu avratı. Abi yardım et. Abi yardım et, bu avrat. Kötü kötü. Abi. <laughs> Kafa 1500. Abi bu istasyondan çok kötü ha. Zırhı niye çıkardın ki? Zırh yine çıkıyor mu? Yine nerede? Goldie! Gel Goldie gidelim. Şu ne? Kurşun. Pardon. Evet arkadaşlar, en son hatırlarsınız ki birinci videomda arkadaşlarımı kaybetmiştim. O yüzden Sepa'yı alacağım. Gel Sepa, seninle birlikte gideceğiz bu sefer. Hazır mısın? Evet. Sepa bu ne? Bilmiyorum. <laughs> Adamsın. <laughs> Sepa. Oğlum sen nereye gittin? Oğlum daha seni yeni bulmuşum. Bu ne? Gel senin yeni aklın sana kapak diyeceğim. Kapa kapa bakayım. Bunu ne yapacağım? Kapa gel. Kapa gel. Gel kapa gidiyoruz. Kapa burası çok sessiz. Bunu biliyor musun? Evet. Aferin. İşi biliyor. Kapa. Kapıyı açak mı? Hayır. Neyse açak. Kapa hazırlan. Kapa. Kapa. Önden sen git. Hii! Kapa iyi misin? Hayır. <laughs> Sıkıntı yok. Kapa, bu da abuk subuk sesler duyuyorum. Umurumda değil. Kapa neden bu kadar kötüsün? Sen beni attın. Gel mum. Mum gel mum. Kapa. Özür dilerim, gel buraya. Gelmeyeceğim. Kapa. Ya gelmeyeceğim. Kapa niye böyle yapıyorsun? Bak Sando buldum, onu alırım. Al. Gel Sando. İhanetçi pezevenk. <laughs> Kanka sen burada dur, tamam mı? Tamam. Niye kimse sen lan? Bilmiyorum. Sando ne yapıyorsun? Sando! Oğlum adama bak lan, özel yolları biliyor. Sando. Sando. Sando burada abuk subuk sesler duyuyorum. Korkmaya başladım. Sando planımız şu. Çığlık atacağız. Tamam mı? Tamam. Sando korkuyorum. Sando bir şey de. Sando bir şey de, korkmaya başladım. Sando. Sando öldün mü? <laughs> Ses ver. Sando. Sando söz ver oğlum, korkmaya başladım. Arkadaşlar Sando abi küstü. Sando uyudun mu? Sando. Sando. Lan. İşte sana diyorum. Allah Allah, sesi kısıldı. Neyse hadi gidelim. Kapı burada mısın? Hayır. Kapı neredesin lan? Hadi.
<laughs> Sando geliyor. Sando ıslık.
Hang on, I'll try to override all the gates in the area.
Sando geliyor. Sando bir şey de. Hazır. En azından bir şey dedi. Sando korkuyor biliyor musun? Evet. Sen korkuyor musun? Hayır. Tabii ki sen korkmazsın. Çünkü sen bir piçsin. Hiçbir şey olmuyor. Sando sırt sırta vereceğiz, tamam mı? Sando bir şeyler geliyor. Sando! O ne? Hıs! Lan o ne? Patla. Abi. Sırtımı verecek bir yer lazım bana arkadaş. Çizsizlerim lan belanı.
I don't think I can open.
Gördüm şurada. Mermi bitmiş. Ya tipine tüküreyim. Ya böyle adamı bozarlar işte. Gel lan, kazık buldum. Yiyorsa gelin. Kazığın ucu sivri. Sando moraller nasıl? Güzel. Sando abuk sabuk sesler duyuyorum. Sando geliyor. Sando gördün mü? Abin daha da yaratıcı. Evet. Sando el buldum. Parmak atayım mı? Olur. Sando parmak attım. Sando geliyor. Sando bu yapıştı yere. Sando bu bana yerde dövüyor. Ha. Heh. Ellerini kırarım senin. Ulan. Onu al.
Isaac, I can't unlock the do anything from your end.
Doldur bunu. Mermiyi al. Sando.
Okay, once you're through, you'll go through the funeral wing down into the It's very important you not...
Sando bu kazayı iyi bak, tamam mı? Bu senin hayatını kurtaracak. Tamam. Allah belanı versin. Bir kaza bile tutamıyorum.
No, no, Earth can't jam it from here.
Sando arkanda bir şey gördüm. Sando.
Not
Sando korkuyorum. Sando yanında kal. Sando. Sando abuk sesler duyuyorum. Sando ne yapmalıyım? B'ye bas. Mantıklı. Sando buradan gideceğiz, doğru mu? Evet. Gidelim o zaman. Sando. Efendim. Sando. Efendim. Sando. Efendim. Sando korkuyorum. <laughs> Neden? Sando bu ne? Asansör. Ya onu biliyorum. Şunu soruyorum, bu ne? Düğme. Ya git. <laughs> Bir işi bilmiyorsun. Ya bunu ne yapacağım onu soruyorum. Söküyorsun. İşte onlarla uğraşacaksın. Ben ne biliyorum, gerizekalı. <laughs> Aferin sana. Sando niye bana bu kadar kötü davranıyorsun? Öyle yap. Tamam Sando. Şöyle yap. Tamamdır Sando, yaptım. Neymiş bu? Oymuş işte. Aa kapı. Bu da mıydın sen? Gel gidelim. Hoşça kal Sando. Bitch. <laughs> Neyse gel Sando. Sen daha iyisin. Haydi. Sando oturabilir miyim? Hayır. Tamam. Otursam olmaz mı? Hayır. Sando niye nasıl yapıyorsun? Canım istiyor. <laughs> Hadi gidelim. <laughs> Sando şöyle kısarsan sallayayım. Olur. Sando kız deyince direkt üzerine atladın. Sando. Sando gel Sando. Sando bak. Burada biri ölmüş bu kimin? Sando. Bu çekini sana emanet ediyorum. Yayıldı lan direkt. <laughs> Aha maso. Maso yalak. Yok tabure. Tapu. <laughs> Bir şey uydurmadım buna isim olarak. Neyse şimdi tabure yalak. Tabure efendim. Senin sesin benim gibi. Çünkü ben senim. <coughs> Boğazım ağrıdı lan. Aha. Leha. Yazı. Kağıt kalem.
Welcome to the Basilica, the hauntingly beautiful the starting point of ceremonies.
Tabo gel tabo, korkmaya başladım. Tabo bak burada loçket yazıyor. Burası mı?
Its architecture is rich in symbolism, and the stained glass ceiling.
Yo. Bu neymiş? Allah.
Report number 2, progress.
Sağında adam da bana sövüyor. Tapo? Tapo sende mi? Tapo. İhanetçi pezevenk. Karanlıkta giderken aklımıza hep şu soru gelir. Bu adam kim? Neden gidiyor? Aziz Allah şahı yazıllam ezan okunuyor. O kapı diyor. Ben niye ise hiçbir zaman böyle değilim. Bu ne? Açalım kapıyı. Aa sen de burada mıydın? Gel bakalım. Yok. Otto bu sen neydin lan? Neden? <laughs> Oğlum sana ne oluyor? Şurada biri ölmüş. Ben damatım. Buraya girmek istiyorsan para ver. Bayıldı. Bu neymiş? Kazık. Güzel. Kazık sen benim yeni arkadaşım olur musun? Oley. Kazık onlar ne? Islık. O ne? Kazık ıslık kazık. Kazık neredesin kazık? Kazık gel buraya. Kazık mermi bitti. Kazık ses ver. Kazık yalnızım ses ver. Ya bu küçük bir büyük başladı. Bu nasıl şeydir ya? Aa Teddy. Bu neymiş? Ösürü kazı. At gitsin. <gasps> Anasını! Lan piçler ödümü kopardınız. Teddy. Teddy öldüler. Teddy. Teddy. Hanginiz gerçek Teddy? Benim. Peki bu kim? Bir de Teddy. Ben de Teddy'yim. Lan hanginiz gerçek Teddy? Benim. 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 Kimden gerçek Teddy? Benim. Lan sen kazıksın bir git. Benim. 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 Teddy valla benim demez yallah. Oh benim. <laughs> Ya bir git.
Teddy. Efendim. Sen değilsin lan. Neyse. Teddy burada kal, tamam mı? Teddy çok güzel kamuflaj oldun ha. Aşağı güzel oldu. Kimse bunun burada olduğunu görmez. Teddy burası sana hemen, tamam mı? Tamam. Bir vazgeçtim, gel yanına gel. Teddy duvara ne yapıyorsun? Teddy korkuyorum biliyor musun? Biliyorum. Teddy bu canlı değil mi? Evet. Aferin Teddy, işi iyi biliyorum. Çivi silahını işi bu seviyorum. Teddy. Bak şimdi ne yapacağım? Adamı mıhladım duvara. <laughs> Abi adam güzel mıhladım değil mi? Teddy güzel mıhladım değil mi? Evet. Teddy kapıyı bozuldu Teddy. Teddy burada bekle, tamam mı? Bu adam niye hepsi birlikte geliyor ama olsun. Teddy. Teddy kapının içine niye geçiyorsun? Teddy Allah bilir nereye gittin yine. Yine hangi deliğe gittin? Teddy'siz bir gün daha. Bekliyorduk. Asansör inerken beklerken aklımdan şu soru geldi. Ben niye salak gibi tek başıma geziyorum? Teddy. Teddy. Teddy işiyor mu yukarıda, ne oluyor bunu bu ne için? Teddy. Teddy'nin de yok. <clears throat> Teddy'siz bir gün daha geçiyor. <clears throat> Kayıt. Her zamanki gibi burnum kaşınık. <laughs> Aç kapıyı. <clears throat> Hop. Kim osurdu lan buraya? Her taraf duman. Bu ne? Abi burada kesin bir şey olacak. Tipinden belli. Arkadaşlar %1 milyar eminim ki burada bir şey olacak. %100 değil, %1 milyar. Yalnızlık kalesinin içindeyken niyeyse içinde bir korku var. Kapı yavaş yavaş açılıyor. Her yer buzlu. Ve buradaki bir şey kırıldı. Anasını! Ekran görüntüsü aldım abi. <laughs> Ekran görüntüsü aldım. Arkadaşlar korkmaya başladım. Teddy beni niye burada yalnız bıraktın? Piçlik olsun diye. Teddy tam bir piçsin, bunu bil. Teddy bu ne? Teddy yok ki. İçin saçma, Teddy yok, beni duyuyor. Nasıl işte bu? Teddy para buldum. Bana ver. Sana nak para. Teddy. Teddy bu ne? Can. Teddy. Teddy. Ölme patlayı çıkma Teddy. <clears throat> Teddy. Bu kapılar kapı açık kaldı. Umurumda değil. Teddy Allah belanı versin. Bunu biliyorsun değil mi? Evet. Teddy sen piç misin? Aynen. Lan kendine piç piç dedim. Bunu kabul ediyor mu? Evet. Tamam o zaman sana yapacak bir şey yok. Teddy yol nerede biliyor musun? Evet, düz git. Düz git, sağa bak. Lan burası geldim ya. Biliyorum, kapak olsun. Lan <laughs> seni ben... <laughs> <laughs> Ama güzel değil mi? Teddy yol nerede oğlum? Geldiğin yol mu gittiğin yol mu? İkisi de. Teddy Allah belanı versin değil mi? Aynen. Teddy. Efendim. Teddy ödüm koptu biliyor musun? Teddy. Yanına geldi şunu seninle bitir dövek. Bak parmak var burada. Teddy bak. Dört parmaklı bir el buldum. Hii. Aferin lan güçlüymüş. Teddy mermi çıktı. Umurumda. <clears throat> Sesim gitti. <clears throat> Teddy avuktu bu sesler duyuyorum. Alo alo herkes duyar. Teddy niye böyle kadar psikolojik manyaksın sen? Kork diye. Teddy. Efendim. Teddy. Efendim. Teddy. Teddy. Ne lan? <laughs> Teddy kazık buldum. Götüne sok. <laughs> Sen kendi manyak mısın? <laughs> Teddy bunlar beni korkutuyor. O olsun. Teddy adam üzerime işedi. Teddy bak bunun yüzü aynı sana benziyor. Gülümse. Abi! Arkamdan niye geliyorsun piç kurusu? Oğlum hem bakıyorum hem seslendiriyorum hem de oynuyorum. Nasıl iş lan bu? <laughs> Abi! Ya bir gel de adam akıllı gelin ya. Ah kendi kazını kendine sok. Bacağına soktum. Teddy. Teddy. Teddy! Bu bana kusuyor. Kussun. Teddy headshot çektim. Teddy bu balığa geliyor. Teddy bu ölmüyor. Teddy. Teddy bak bu aynı sana benziyor. Senin gibi ayı. İtilaf mı alay mı? İkisi de. Allah belanı. Ama ya bir gidin ya bir gidin ya. Sizi kim doğuruyor? Sizi doğuranın içine geçeyim. Bir de çıplak görüyor. Sapık mısın oğlum sen? Oğlum uzaylı sandım lan şunları. Teddy. Efendim. Oğlum sen iyi misin kötü müsün? Bir anlayak şunu. İyiyim. Teddy sen niye böyle davranıyorsun? İşte canım istiyor. Teddy bak burada kazıklar var. Senin için özel yapılmış biliyor musun? Evet. Teddy abuk sabuk sesler duyuyorum. <clears throat> Teddy. Teddy fakmak diyorlar. Sana diyorlar. Yuhu. Teddy üst kata çıkıyorum. Hah oldu. Teddy. Efendim. Oğlum sen beni nereden duyuyorsun? Duyuyorum. <laughs> Lan nereye saklandın piç kurusu? Teddy bak bu dönüyor. Ben de dönüyorum. Lan oğlum nasıl bir dünyada yaşıyorsun sen? Teddy bak kafa buldum. Hii at kafası. At kafa dedin değil mi? Evet. Teddy bu ne biliyor musun? Biliyorum. Ne? Dönen halka. Allah belanı. Bu ne lan? Teddy bu ne? Kazık. Ne yapayım bunu? Ha. Hey. Olmuyor. Peki ben bunu ne yapacağım? Donduracağım mı? Ah. <clears throat> O da işe yaramadı. Ha. Dondu bu kazıklar sokacağız, anlaşıldı. <clears throat> Teddy sana ne diyeceğim biliyor musun? Ne diyeceğim? Buradaki bütün kazıklar var ya. Evet. Neyse anlayan anladı, boşver. <laughs> Gerek yok. Teddy ben buraya ne yapacağım? Teddy bana bir şey söyle. Teddy. Teddy. Oğlum burada yalnız mıyım? Evet. Kesin yalnızım değil mi? Evet kesinlikle yalnızsın, güven bana. Sana güvenmek de kabahat ama hadi bismillah. Laf atma lan. Atıyorum lan. Atma lan. Attım lan. Sesine ne oldu? Bana ne oldu? Teddy. Teddy ben bunu ne yapacağım ha? Teddy. Teddy orada kalkıyor Teddy. Teddy asansöre gitti. Gününü gördü. Aşağı üste çağırdım. Teddy Allah senin belanı versin değil mi? Teddy niye asansörü üste çağırdın? Teddy. Biz bunu ne yapacağız? Teddy. Teddy. Yardım et oğlum, korkmaya başladım. Teddy bu ne? <clears throat> Teddy. O neydi? <clears throat> Teddy abuk sabuk sesler duyuyorum Teddy. Teddy. Ayin yapıyoruz. Whee! Teddy üstüm kutuyor. <clears throat> Sesim gitti. <clears throat> Ne oldu şimdi? Yok abi onlar güç. Ha. Whee! Dıkş. Arkadaşlar Half-Life misal oldu. Whee! Başka? Whee! Şunu da bak. Başka? Ne kaldı? Hah, sağ abi. Whee! Arkadaşlar kara delik yarattık. <clears throat> Ana köpükler. Pıt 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 pıt. Teddy gel, köpük partisi verek. Whee! Teddy makine bozuldu. Teddy. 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 Teddy sen Allah bilir ne yaptın? Yer çekimle kapattım. <laughs> Teddy Allah senin belanı versin. Amin cümleten. <laughs> Teddy niye bu kadar kötüsün? Whee! Uçuyorum. Lan oğlum ben uçuyorum, sana ne oluyor? Olsun, hoşuma gitti. Whee! Teddy bak uçarak geliyorum, seni bulsam kafanı keserim. Kes. Arkadaş senin nasıl bir psikoloji var ya? Whee! Teddy oğlum niye arkadan seslendiriyorsun? Kapak açıldı. Kapak olsun.
Ne oluyor lan? <clears throat> Teddy onu sen mi attın? Evet. Oğlum sen deli misin? Whee! Lan git. <laughs> Peki biz ne yapacağız? Nay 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 nay. Beyaz bir ışık gördüm. Bir de kafa gördüm. <clears throat> Teddy ya çıkımı sen mi kapatmıştın? Evet. Allah razı olsun, çok güzel oluyor. Neden? Teddy. Efendim. Teddy yangın söndürücü buldum. Ne yapayım? Hop. Teddy niye oğlum beni seslendiriyorsun sen? Seslendiriyorum. Ben de seni seslendiriyorum. Teddy burada geri sayım başladı. Teddy yer çıkını kapattım.
Isaac!
Ana!
Damn it!
Dingil! Hoş geldin Dingil.
I think they're jamming our signal with a mobile device.
Dingil ya. Dingil.
Someone get me the frequency of my jammer!
Kral senin adını Dingil koymuştuk birinci bölümde, hatırlıyor musun? Sen Dingilsin.
They must have a gunship positioned near the compound.
Hadi gidelim.
Now what? Change of plans?
Bakalım plan neymiş.
No. If they knew where we were, they would have killed us by now.
<clears throat> Satacak bir şey var mı?
Oh, shit!
Tamam yokmuş.
Signal's fading!
Alacak bir şey var mı? Ama bunu alalım, buradan satılıyor mu? Bir tane alak. Oh, bu neymiş? Neyse fazla konuna girmek. Hacker bonus. <clears throat> Hadi gidelim. Hışkırık tuttu. Teddy. Teddy ışıkları sen mi kapatıyorsun? Evet. Teddy neden sen bu kadar piçsin? Canım istiyor. Oğlum sana piç demek hoş, milletin hoşuna mı gidiyor? Evet. Teddy bak makina. Dene. <clears throat> Ha. Teddy şimdi canı attırayım da sana gününü göstereyim ben. Yok abim sağ ol. <clears throat> Teddy ses vereceğim mi? <laughs> Teddy oğlum niye arkadan böyle sesler çıkıyorsun bak? Korkutmak için. <laughs> Teddy sen sapıksın değil mi? <laughs> Teddy niye <laughs> diyorsun? Canım istiyor. <laughs> Abi Teddy'ye bir şey yapak ya. Arkadaşlar havaya eşek atıyorlarmış. Abim diyor havaya eşek atıyorlarmış. <laughs> Havaya eşek atıyorlar. <laughs> Teddy valla bak bas git. Korkmaya başladım senden. <laughs> İstediğim buydu. Teddy bak kapak buldum. Kapak olsun. Teddy niye hep yine aynı espri yapın? Suyu çıkaracak. Teddy bak makine buldum. Bir kapak. Teddy ben nereden gelmiştim? <clears throat> Buradan değil. Ha. Ne yapacağım lan? Ha tamam. Hop. Teyze bak oyun buldum. Wee. Wee. Teyze oyunu kaydediyorum, tamam mı? Etme. Neden? Piçlik olsun. Teyze sen niye bu kadar piçsin? Canım istiyor. Wee. Teyze bak şimdi şuradan gideceğim. Laf etme. Hop. Teyze niye bu tür sesler çıkıyor arkadan? Hoşuma gidiyor. <clears throat> Teyze sesinden oldu. Hoşuma gidiyor. Tamam sakin. Abimin kulakı. Ne oluyor lan? Teyze sen ne yapıyorsun yine? <laughs> Teyze vallahi sapak sapak gülüyor yine. Teyze ana! Teddy? Teddy sen ne yaptın? Bu neymiş? Mermi. Al. Şimdi al. <laughs> Teddy niye arkadan gülüyorsun? <clears throat> Ha. Teddy. Tamam sustu. <laughs> Oğlum sen susmuş mu susmamış mıydın? <laughs> Teddy kazık buldum. <laughs> Oğlum sen niye gülüyorsun? <laughs> Arkadaşlar Teddy kafayı yedi. <laughs> Abi Teddy kafayı yedi. <laughs> Teddy. Teddy ne saldın? Ne saldın aşağı? O ne? Teddy bu ne? Aa bak çocuk zombi. Duvardan gelen pezevenk. Bu nedir ya? Bu nasıl bir iğrençliktir ya? <clears throat> Teddy burada kanlar var. <laughs> Teddy yeter ama artık. Tamam. Ne yapsın? <clears throat> Kapıyı açıyorum. Çok sessiz. Sessiz. Aa sikeyim. Ya sen ölmedin mi?
Geber lan. Oh be. Teddy adamlar beni öldüremedi. <laughs> Öldürecek. Sen niye çağırdın? Ya gidin. Lan çocuk dayağı yiyor. Ya bir git küçük kötü bacaklı bir git. Lan git. Kafaya vurdum oturturum ha. Bir tane daha. Ha, oh olsun. Alın bunu yiyin. He? Gel gel çekinme. Gelin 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 herkes gelsin. Götten bacaklar. Gel gel sen de gel. Piç kurusu. Götten bacak. Ya sen git de aynını yap. Allah Allah. Teddy. Teddy. Bak ne buldum. Pompa! Pompa isteyeyim. Teddy o ne? Ha, al sana pompa Teddy. Hop. O da gitti. Teddy bunlar ne? Canavar. Ben de biliyorum onu. Teddy abuk sabuk sesler duyuyorum yine. Teddy. Teddy bu ne? Kutsal kazık. Teddy bu kim? Amcam. Teddy bu ne? Top. Ha anladım. Amcam bir topmuş. Teddy kafa 300. Oğlum kafa gene güzel lan bizimkinin. Korktum lan. Kapıyı aç kapıyı. <clears throat> <clears throat> Nay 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 nay.
Dana, you still with me? I've reached the top of the church.
You're almost here. I'll be waiting by the shuttle.
Ya yine mi sen? Gel lan buraya. Ah. Anca asansör işte gelsin. Ah. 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 Piç kurusu. Biz adam içinden geçeceğiz böyle. Teddy. Teddy oyunu kaydediyorum. Tamam. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Boğazım ağrıdı. Biraz kendime gittikten sonra devam ederiz. Hadi hoşçakalın. Tabi beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.